Ben bu kadarlık bir yere bunu fırlatıp aynı yeri vurabiliyorum diyenler, bakın bu tam istedikleri noktayı sıfır hatayla vuruyor. Peki nasıl oldu da üstteki hiçbir binaya isabet ettiremediler?
Orayı hedeflemediler demektir. Bu kadar basit.
Yani
Ben kendi iddialarımı söylüyorum. Giden atılan kamikazelerin hiçbirinin vurmayacağı çok netti. Vuramazsınız. Yani kamikaze İHA'larla 1000 kilometrelik bir menzilde hava kuvvetleri güçlü olan bir şeyi geçemezsiniz. Bakın bunun için hava savunma füzesi atmanıza da gerek yok üstadım. Hava kuvvetleri yeter.
Makineyle mi tarıyor?
İster makine, ister füze. Hiç fark etmez. 180 kilometre gidiyor. Yani otobandaki bir araba hızıyla gidiyor. Öyle söyleyeyim size. Zaten bu bölgede Ürdün'de bulunan İngiliz, Fransız, Amerikan uçaklarıyla bölgedeki bütün gelenlerin %100'ünü, yani kamikaze İHA'ların %100'ünü. Atılan 36 seyir füzesinin %100'ünü vurdular zaten. Hiçbiri buraya yaklaşamadı. Geriye kaldı bir tane sistem. 110 tane hipersonik balistik füze attılar. Vurulması neredeyse imkansıza yakın bir füzeden bahsediyoruz. Bunun kaçta kaçını vurdular biliyor musunuz? %94'ünü vurdular.
Ne diyorsun ya?
Ve İran diyordu ki bu füzeleri İsrail'in durdurma ihtimali sıfır.
Nasıl?
O zaman soruyu ben soru sorayım.
durdurulabileceğini gördü.
Ama gerçekten söylüyorum, durdurulması en zor sistemdir. Ve durdurdular. O zaman söyleyeyim. Ürün mü sakattı? İsrail beklediğimizden daha mı iyi savunma yaptı? Hangisi sizce?
Kim neyi denedi? Değil mi Ali abi? Soru bu.
Tabii ki ya. Yani
Savunmadaki savunmasını mı denedi?
İkinci gelelim. İkinci mevzu. Böyle bir harekat yapıyorsanız, böyle bir harekatı icra ediyorsanız ve ölçüyü de kaçırmak istiyorsanız yapacağınız tek şey neydi biliyor musunuz? Buradan seyir füzelerini ve diğerlerini attığınızda hava kuvvetlerini havada yorarsınız. Tamam, eyvallah. Ama demir kubbeyi yoramazsınız. Çünkü hava kuvvetleri burada durduruyor. Demir kubbeyi nasıl yorarsınız? Hizbullah'ın atacağı on binlerce roketle yorardınız.
evet, aynı anda değil mi?
Aynı anda. Sistemi kilitlerdiniz. Ama ne oldu? 40 tane attılar.
Varmış ama ellerinde bir de.
Şöyle söyleyeyim. Hizbullah'ın elindeki roket miktarı olarak söylenen rakam tam 100 bin. 100 bin.
Yemen'den atarsınız. Orayı yorarsınız. Ve siz de aynı anda buradan sistemleri fırlatırsınız.
Attılar da nitekim ama o yorucu nitelikte değil.
Yorucu değil canım. Yani Hamas garibanım, garibanım diyorum, ondan daha fazlasını attı.
Husiler de attı mı?
Attı ama yani buradan gelecek yerlerin hepsi Suudi Arabistan hava sahasına vuruldu zaten. Yani buraya gelemediler bile. Buradaki asıl önemli olan Hizbullah'tı.
Bazılarını Ürdün vurdu.
Burada Suriye'nin içindeki yerlerdi. Irak içinden fırlatılacak olan sistemlerdi. Bakın Irak sahasından fırlatmış olsalardı direkt İsrail'i vurabilecek yerler vardı. Suriye sahasına attıklarına direkt İsrail'e vuracak yerler vardı. Ama öyle gerçekleşmedi. O yüzden de insanlar tiyatro dediler. Tiyatro diyenlere kızmam. Ama ben her zaman söylediğim bir şey var. İran ilk defa İsrail'e kendi topraklarından füze ateşledi ve bunlar gitti yeri vurdu. Peki ikinci soru size. İran, arkadaşlara rica etmiştim. Şu görüntüyü verebiliyorlar mı? Füze görüntüsünü Gökhan'a atmıştım.
Bir videosu vardı onun.
Bir video görüntüsü, evet.
Videoydu değil mi o? Evet, onu hazırsa verelim Ayşe.
Bakın verin. İran diyordu ki bendeki hipersonik füzeler o kadar müthiş ki bunlar durdurulamaz. Durduramanın ötesine sizin bulunduğunuz yer var ya abi, senin bulunduğun yer. Hani bir daire çizilmiş durumda ya şu anda orada. O dairenin içine oturtururum ben diyordu. Şimdi göreceksiniz. İşte bu füzeyi ateşledi şeyler. İran. 110 tane bundan fırlattı. Şimdi bunun özelliği şu. Hipersonik füze. Yani sesten yaklaşık şöyle söyleyeyim 5 Mach hızla giden, yaklaşık 5000 kilometre hızla giden bir füzeden bahsediyoruz.
Çok yaşa.
Balistik füzeden bahsediyoruz. Şimdi özelliği ne? Sistemin arkasında, şimdi görüyorsunuz bakın. Şuradaki kendisini belli bir irtifaya kadar götürecek olan sistemi kendisinden ayırıyor. Şimdi göreceksiniz. Bakın şurada göreceksiniz. Bakın ayrıldı şu anda arkasındaki o büyük yer. Ufacık bir bölüm kalıyor. Tahrip edecek olan bölüm. Devam et şimdi abi. Şimdi cepin büyüklüğüne bak abi. Şimdi bak. Yukarı dur. Biraz geri gelebiliyor musunuz? Biraz geri gelebilir misiniz arkadaşlar? Gel gel gel. Biraz geri gel. Gel abi gel. Gel. Yok yok biraz yukarı çıkın şu şeyi göreyim. Şuradaki daireyi göreyim.
Evet, biraz yavaş geliyor.
Peki.
Evet.
Tamam. Yani şuradaki yerin yaklaşık çapı yaklaşık en fazla 50 metredir.
Çapını soruyorsun.
50 metre.
Bakın gördünüz mü? Bak alanın şeyini gördünüz mü? Peki ben size şöyle söyleyeyim. Bu geçen deldiğini söyledikleri 7 tane balistik füze herhangi bir binaya veya herhangi bir yere isabet etti mi? Ben bu kadarlık bir yere bunu fırlatıp aynı yeri vurabiliyorum diyenler, bakın bu tam istedikleri noktayı sıfır hatayla vuruyor. Peki nasıl oldu da üstteki hiçbir binaya isabet ettiremediler?
Orayı hedeflemediler demektir. Bu kadar basit.
Yani
Ben kendi iddialarımı söylüyorum. Ben ürünü üretmedim. İranlılar üretti. Olayın benim kafama yatmayan tarafları onlar. Yoksa İran ister vurur, ister vurmaz. Başka bir devlet, başka bir mekanizma var. Kendini yaparlar. Benim üzüldüğüm nokta 1.9 milyon Müslümanın unutulmuş olması. 1.9 milyon insanın orada ikinci plana itilmiş olması.
unutturulmuş oldu.
1.9 milyon insanın kaderi başka bir ekip tarafından, soykırımcı taraftan mağdur durumuna getirerek daha fazla baskıyı elde edecek olan gücü devşirmiş olmaları. Benim itirazlarım bunlar için. İster İran, aynen ister İsrail, İran saldırmış, saldırmamış.
Katliamın devam ediyor olması. Verin haritayı arkadaşlar.
Onların sorunu. Başka bir devlet kendi nefsini tabii ki savunacak. Tabii ki kendi ülkesine saldırığında cevabını verecek. Tiyatrum deyip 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 demeyeceğine İranlılar kendileri karar verir. Bakın bu da bu olaylar gerçekleşirken devam ediyor. Size başka bir şey daha söyleyeyim. O gece olayların olacağı söylenen saatlerde, alarm verildiği saatte Tel Aviv sokaklarında Netanyahu'yu istifaya davet eden yüz binlerce kişinin katıldığı mitingler vardı, biliyor musunuz? Ve saldırı olduğuna devam ediyordu, biliyor musunuz? Nasıl oldu peki? Hava saldırısı sirenleri çalarken nasıl oldu da insanlar
Çalıyor, evet.
Evlerine girmedi, sığınaklara gitmedi.
evlerine gitmediler de şeye devam ettiler?
Sığınaklara gitmedim. Sığınaklara koşan bir takım insanların görüntüsü vardı ama
Vardı, onu zaten yine kontrollü şekilde servis ettiler. Ama o gösteriler tamamen son bulmadı.
Nasıl?
Netanyahu yırttı ama.
Yani çok zor yırtması ama.